Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bu videomda yeni bir Türk borsa sitesi hakkında bilgi vereceğim. Bu borsa sitesi Türkiye'deki çeşitli sporlara, yani spor kulüplerine sponsorluk dahi yapıyormuş. Bu ICRYPEX borsa sitesine zaten sayfayı ilk açtığınızda, ana sayfayı aşağı indirdiğinizde burada sizden istenilen bilgileri doğru bir şekilde yazdıktan sonra sayfanın en altında ben robot değilim ve 18 yaşından büyüğüm seçeneklerini seçmek zorundasınız. Bunu seçmek zorunda değilsiniz. Bu önemli değil. Burada referans bölümüne de bu vermiş olduğum kodda yazarsanız en azından sizin sayenizde ben de bir 10 TL'lik Bitcoin hesabıma gelmiş olur. Daha sonra üyelik oluştur butonuna bastığınızda, tabii ki bu seçili olması şartıyla bir güvenlik doğrulaması gelmesi gerekiyor. Evet, bu şekilde. Burada bende trafik lambası yazıyor. Sizde yaya geçidi yazabilir veyahut da farklı şeyler yazabilir, baca yazabilir. Buradan en az 3 tanesini seçtikten sonra doğrula dediğimizde burası kendi otomatikman aktif olacaktır. Burayı da seçtikten sonra ve diğer bilgileri de yazdıktan sonra üyelik anında oluşturabilirsiniz. Ben dün 2 Nisan'da hesabımı oluşturdum. Şu şekilde göstereyim. Anında 2 Nisan 13.02'de oluşturmuşum. Ve e-posta olarak anında bildirim geldi. 30 TL değerinde Bitcoin hesabıma aktarıldı diye. Zaten üyelik oluştur butonuna bastıktan sonra telefonunuza bir doğrulama mesajı gelecektir. Bu şekilde gösterildiği gibi bunu doğru girdikten sonra anında hesabınızda 30 TL değerinde Bitcoin görebilirsiniz. Ve bu 30 TL Bitcoin'i de site üzerindeki çeşitli kripto paralara dönüştürebilirsiniz. Veyahut da minimum bakiye 100 TL olduğunda, referanslarınızdan kazandığınız bakiyelerle birlikte toplam 100 TL olduğunda banka hesabınıza da anında aktarabiliyorsunuz. Program üzerinden giriş yapmaya çalışırsanız referans kodunuz gözükmüyor. Fakat site üzerinden uygulamaya, yani siteye giriş yaptığınızda anında zaten telefonla giriş güvenlik kodu geliyor. Bu şekilde siteye giriş yaptığınızda anında referans kodunuzu görebilirsiniz. Bunları da kendi arkadaşlarınıza dağıtarak, kendi referans kodlarınızı dağıtarak her referans içinde artı 10 TL değerinde Bitcoin kazanabilirsiniz.
Her şey bu kadar kolay ve çok basit. Şimdi diyeceksiniz ki ben TC kimlik numaramı hiçbir sitede, hiçbir yerde paylaşmam. Bu bana ait. Üzerime şirketler veyahut da farklı şeyler yapılabilir derseniz size vereceğim YouTube linkinden anlatılanları adım adım uygularsanız kendi TC kimlik numaranızı farklı kişilerin sizden hariç, aileniz dahi olsa sizden hariç hiçbir kimsenin hiçbir yerde kullanmaması için bir engel koyabilirsiniz. Onu da zaten şu an videonun altında link olarak paylaşıyorum. Veyahut da bu videoyu gönderdiğim linkin altında da aynı şekilde bu TC kimlik numaranızı engelleme linkini de bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Umarım detaylı bir şekilde, anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Herkese bol kazançlar diliyorum.